Marka avcıları, hazır olun. Bu ayakkabı logolarını bilebilir misiniz? Hadi kolaydan başlayalım. Nike. İkinci sıradaki Adidas. Üçüncü sıradaki Puma. İlk üç soru senin için kolaysa beğeni bırak. Orta seviye New Balance. İşte diğeri Vans. Bu videoyu sürekli farklı ayakkabı giyen arkadaşına gönder. Zor seviye Under Armour. Sıradaki Reebok. Buraya kadar hepsini doğru bildiysen kanala abone ol ve kaç tane bildiğini yorumlara yaz. İşte imkansız olan Converse.